Fenerbahçe çıkışını sürdürdü. <clears throat> Zor mücadeleleri de kazanıyor. Şimdi Khimki deplasmanında parkeye çıkacak. Ümit abi, nasıl bir maç bekliyorsun?
Evet, maçın sonunda yani o kadar aslında çok avantaj yakalamışken maçın o noktaya gelmesi çok sıkıntıydı Barcelona için.
Bayağı bir zorlandı. Çok farklı öndeyken yakalandı rakibine. Onlarda da gelgitler devam ediyor ama yine de kazanmaya gidecek yolu buluyorlar. 5 maçtır da bunu gösteriyorlar.
Nesine TV'ye hoş geldiniz. Hızlı Hücum'da yeniden karşınızdayız. Bir çift maç haftasında daha hatta karşınızdayız. Zorlu bir maç trafiği bizi bekliyor diyebiliriz herhalde yine. İlk maçları düşünecek olursak Ümit Avcı, Gökhan Türe konuşacağız mücadeleleri. Khimki Fenerbahçe Beko karşılaşmasıyla başlayalım. Geçtiğimiz haftayı, daha doğrusu ilk maçları güzel geçirdik temsilcilerimiz açısından. Fenerbahçe çıkışını sürdürdü. <clears throat> Zor mücadeleleri de kazanıyor. Şimdi Khimki deplasmanında parkeye çıkacak. Ümit abi, nasıl bir maç bekliyorsun?
Yani Khimki diyeyim yani <laughs> Fenerbahçe'nin bu performansına bakarak çok iyi durumda Fenerbahçe.
<laughs>
Gerçekten iyi durumda. Son maçında da bunu gösterdi. Veseli'den muazzam katkı alınıyor. De Colo oynuyor. Pierre yine hani görünmeyen işleri yapıyordu. Şimdi artık çok net şekilde gözüken işleri de yapıyor. Dolayısıyla temsilcimizin Khimki'nin savunmasına karşı çok rahat hücum etmesini bekliyorum. Khimki bir hücum takımı. Şivet yine son maçta 22 tane top kullandı. Hani tek başına oynayan bir oyuncu. Bu bence Fenerbahçe Beko'yu çok etkilemeyecektir. Dediğim gibi hücumda Fenerbahçe amacına ulaşır. Burada Osman takımının 89.5'luk üstü. Yani Fenerbahçe maçı 90 sayı atıp kazanır diyor.
Gökhan abi, senin nedir tahminin?
Evet, yani gerçekten tarih yazıyor Khimki, Ümit'in de dediği gibi. Üst üste 14 yenilgi, her maç 90'lı yüzlü sayılara imza atıyorlar, potalarında görüyorlar. Fenerbahçe cephesinde tamamen yani ikisine birbirine zıt iki çizgide iki takım. Ben Fenerbahçe'nin bu çıkışını devam ettireceğini düşünüyorum Khimki deplasmanında da. Ama işin savunma tarafında standartlarını tutturacağını yine tahmin ediyorum. Yani Khimki'ye öyle kolay kolay yine Bayern Münih mesela son Bayern maçında ulaştığı gibi öyle 90'lı sayılara ulaşma şansı tanımayacaktır. Ama Fenerbahçe'nin 90'ı ben de aşacağına inanıyorum. 2 ve alt diyorum ben. Yani 171,5 bana çift seçenekteki o rakam fazla geldi biraz. 2 ve alt diyorum.
Peki Olympiakos Barcelona maçıyla devam edelim. Barcelona kazandı kazanmasına ama ikili averajı kaybetti Zenit'le oynadığı maçta. Gerçekten son bölümlerde Jasikevicius delirmişti o maçın. Ümit abi, şimdi Olympiakos deplasmanında olacaklar. Nasıl bir mücadele bekliyorsun?
Evet, maçın sonunda yani o kadar aslında çok avantaj yakalamışken maçın o noktaya gelmesi çok sıkıntıydı Barcelona için. Ama bir şekilde kazandı. Bu çok önemliydi. Olympiakos yine o inişli çıkışlı performansına devam ediyor. Özellikle işte potasının anlarda ciddi sıkıntı yaşıyor ki Milano deplasmanında çok geriden gelip maçı ortak olsa da maçın sonunda oynayamayıp kaybetti. Farklı kaybetti. Dolayısıyla onların o savunma sıkıntısı bence Barcelona için yine bir avantaj olacaktır diye düşünüyorum. İspanyolların işte Mirotic döndü. Çok iyi dönmedi aslında. Formda bir görüntüsü yok ama Higgins özellikle iyi durumda. Calathes iyi durumda. Calathes'in Olympiakos deplasmanında biraz daha etkin olabileceğini düşünüyorum. Bu nedenle ben handikaplı seçeneklerden 5.5'luk mesela Barcelona galibiyeti. Bunu değerlendirebiliriz. Yine toplam sayı limitlerinde de 153.5 üstü önerebilirim. İki takımın da hücum edebileceğini düşünüyorum.
Gökhan abi, sen ne düşünüyorsun?
Evet, yani Barcelona Zenit maçında bayağı bir zorlandı. Çok farklı öndeyken yakalandı rakibine. Onlarda da gelgitler devam ediyor ama yine de kazanmaya gidecek yolu buluyorlar. 5 maçtır da bunu gösteriyorlar. Olympiakos istikrarsız çizgisini devam ettiriyor. Oyun içinde o kadar çok istikrarsızlık yaşıyorlar ki bu da sonuçlara etki ediyor. Ben yine Barcelona tarafındayım ben de. Bir şekilde kazanacak yolu bulacağını düşünüyorum. Artı Olympiakos'ta Vezenkov'un dizinden sakatlığı var. Oynayıp oynamayacağı belli değil. Papanikolaou zaten haftalardır oynamıyor. Hani uzun rotasyonu da Barcelona gibi bir rakibe karşı biraz sorun yaşayacaktır diye düşünüyorum. En azından dışarıdan üreten bir isim Vezenkov. O olmazsa daha da büyük sıkıntı. Oynasa da ben yine Barcelona cephesindeyim. Bol skorlu bir maç bekliyorum. Toplam sayıda 156.5'un aşılmasını bekliyorum. Yine burada çifte seçeneğe yöneleceğim. 2 ve üst diyorum.
Peki devam ediyoruz. Milano Zenit mücadelesiyle Ümit abi nedir tahminin?
Yani çok kritik bir karşılaşma. İki takım için de çok önemli. Çünkü işte Milano rakibinden bir maç fazlası var. Hani aslında onların da maç eksiği var ama onların bir maç daha fazlası var ve bir galibiyet öndeler. Yani bu maç sıralama açısından çok çok önemli ikisi arasında. Milano son dönemde müthiş formda. Yani kısa rotasyondan aldığı işte Punter'dan, Delaney'den aldığı katkı onları farklı bir seviyeye taşımış durumda. Ben bu maçı da hızlı başlamalarını bekliyorum Zenit karşısında. Bu nedenle ilk yarı bir tercihinde bulunacağım. Buçuk, yani en az bir sayıyla önde kapatır diye düşünüyorum Milano.
Gökhan abi, senin nedir tahminin?
Evet, yani haftanın ikinci turun en zor maçlarından bir tanesi. Gerçekten iki takım da bu sene etkileyici basketbol oynuyor. Armani daha iyi durumda görünüyor. Ümit'in de dediği gibi kısalar oldukça formda, Punter başta olmak üzere. Evinde de iniş çıkışlar yaşıyorlar ama bir şekilde kazanacak yolu buluyorlar. Zenit de Barcelona deplasmanında geriden geldi ama Pangos gününde değildi. Onlarda da iniş çıkışlar söz konusu son dönemde özellikle. Deplasman maçlarındaki eski o ezici üstünlüğü yok Zenit'in. Ben savunma maçı mücadelesi bekliyorum öncelikle, onu söyleyeyim. 158,5 için alt seçeneğini öneriyorum. Toplam sayıda. Yine birazcık handikap alarak Zenit cephesinde de kalmayı aslında uygun görüyorum. Çünkü onlar da deplasmanda kazanamamanın iki maçtır bir şekilde reaksiyonunu verecektir diyorum. Bir taraftan da yine maçın içinde kalacağını düşünüyorum Zenit'in.
Devam ediyoruz CSKA Moskova Bayern Münih mücadelesiyle. Ümit abi nedir tahminin?
Yani James krizi sonunda patladı. Hani sezon içinde de zaten birkaç kez daha yaşanmıştı. Şimdi takımdan uzaklaştırıldığı açıklandı. Karar açıklanmadan muhtemelen bir daha takımda olmayacak gibi gözüküyor. Clyburn'un de yokluğunda tabii ki hücumda aksamaya da bir süre devam edecekler diye düşünüyoruz. Bayern Münih karşısında da savunmayla ayakta kalmalarını bekliyorum. Yani savunma ritmi onlar için çok çok önemli olacak. Bayern Münih de deplasmanlarda tempoyu düşürmeyi isteyen bir takım. Bu nedenle yüksek limitlerden alt tercihini önerebilirim.
Gökhan abi senin nedir tercihin?
Evet, Khimki maçı yanıltıcı. Bayern'in savunma ritmini göz önüne aldığımızda sezon içindeki ortalamalarını, tabii Khimki maçı bambaşka bir maç oldu. Çift EuroLeague haftasındaki ilk maçlarında. Dolayısıyla bunu baz almamak lazım. Ben de CSKA karşısında Bayern'in savunma direnciyle bir şekilde maça tutunmaya çalışacağını düşünüyorum. CSKA'nın da aynı şekilde savunma sertliğini ön planda tutacağını düşünüyorum. Çünkü dış atışlarda Mike James'in, Clyburn'un yokluğu ciddi ciddi hissedilmeye başlandı. Dolayısıyla ben de alta giden bir maç olma olasılığını yüksek görüyorum bunun. Üst limitlerden ben de alt öneriyorum. Ümit'e katılıyorum bu konuda.
Devam ediyoruz. Alba Berlin Real Madrid mücadelesiyle. Real Madrid kazandı yine ama Barcelona gibi gerçekten zorlandı. Sayı bulmakta çok zorlandı. Ümit abi, Alba Berlin deplasmanında nasıl bir maç olur?
Yani Real Madrid'in sakatlıklar nedeniyle nasıl bir kadroyla oynayacağını gerçekten kestirmek çok güç hale geldi. İşte en son Laprovitola'da Covid testi pozitif çıktı. Rotasyon da enteresan yaptı. Mesela Abelde'yi ilk yarıda hiç kullanmadı. Hatta son periyoda kadar koç. Böyle şu anda Llull'le Fernandez döndü ama onların ritmi daha iyi seviyede değil. Dolayısıyla Real Madrid'in de ne oynayacağını kestirmek çok güç. Berlin CSKA karşısında savunma kısmıyla öne çıkmaya çalıştı ki bunu iyi başardı aslında. Ama sonunda kaybetti. Bu maçta da ben yine de hani Real Madrid'in özellikle boyalı alanda Tavares'le ağırlığını hissettirmesini bekliyorum. Çok yüksek skorlara gidemeyeceğim. Normal şartlarda bu maça direkt üst derdim ama bu nedenle ben Real Madrid'in çok yüksek olmayan handikaplarla kazanabileceğini düşünüyorum.
Gökhan abi, senin nedir tahminin?
Evet, Alba Berlin gerçekten büyük takımların başını ağrıtan bir çizgide devam ediyor. Sakatların da iyileşmesiyle bayağı bir ciddi sorun yaratmaya devam ediyor bu anlamda. Yani Alba'yı yenecek takımın canını dişine takması gerekiyor. Öyle kolay kolay kazanamıyor. CSKA maçında da gördük bunu zaten. Real Madrid çok sorunlu. Panathinaikos karşısında ilk yarıda çok farklı öndeydiler. Sonra yakalandılar. Yani o kadar çok onlar da gelgit yaşıyorlar ki bu sakatlıklar nedeniyle. Şimdi Karol de sakatlanıp maçı bırakmıştı Panathinaikos maçında. Fernandez sakat zaten. Yul döndü. Bu sıkıntılı süreçte ben yine Real Madrid'in zorlanacağını düşünüyorum. Alba'yı handikapta tutacak bir fark almayı öneriyorum açıkçası. Yani Alba lehine bir 8-10 sayılık handikap bence mantıklı. Yine Real Madrid galibiyeti de tercih edilebilir taraf bahsinde. Toplam sayıda da ben de yüksek limitten alt önerisinde bulunuyorum.
Peki devam ediyoruz. Panathinaikos Valencia karşılaşmasıyla. Ümit abi, nedir tahminin?
Yani tempolu iki takım. Panathinaikos her ne kadar işte Real Madrid deplasmanında tabii ki rakibin eksikleri nedeniyle savunma kısmına çok ağırlık vermesiyle zorlandı ama normal şartlarda iç sahada özellikle yüksek tempoya ulaşabilen, skor bulabilen bir takım. Valencia'da hem yiyen hem atan takım ki onlar tam bir kabus yaşadı. Yani Zalgiris karşısında 2 saniye kadar öne geçip maçı kaybetmek
Evet.
<laughs>
feci bir durumdu.
Benim kuponumu yatırdılar maalesef. Valencia'ya kızgınım.
Ama yani böyle bir maç sonu ben hani çok uzun sürede görmemiştim. Hani bu kadar kısa sürede oyunun değişti. Valencia'da yine atarak rakibine yanıt vermeye çalışacaktır. Bu nedenle ben bol skorlu bir maç bekliyorum Yunanistan'da.
Gökhan abi, senin nedir tahminin?
Evet, bol skor konusunda ben de hemfikirim Ümit'le. Yani Valencia Zalgiris karşısında mucizevi şekilde geri getirdiği maçı yine mucizevi şekilde kaybetti. Çok enteresan bir son oldu. Zalgiris bunu 2 haftadır yaşatıyor. Geçen haftada Olympiakos'u böyle yenmişlerdi son anda. Panathinaikos cephesinde artık playoff umutları tamamen yok olmadı ama iyice azalmış vaziyette. Onlar bir şekilde tutunmak için son direnişlerini yapıyorlar bu anlamda. Sant-Roos'un oynamama ihtimali var, bir sakatlığı var ev sahibi takımda. Ben de açıkçası burada bol skorlu bir maçla, yani alt limitten üst seçenekleri tercih edilebilir diye düşünüyorum. Taraf bahsi için biraz risk teşkil ettiğini de söyleyeyim.
Devam ediyoruz. Kızıl Yıldız Asvel mücadelesiyle Ümit abi.
Yani ne yapacaklarını kestiremediğimiz, çok fazla belli olmayan iki takım.
Çok zor eşleşme.
Asvel'in işte kesinlikle yani Asvel işte dün, yani gördünüz maçı nasıl başladı, nasıl bitirdi. Hani böyle bir takım Baskonya karşısında çok geriden gelip kazanmayı başardı. Kızıl Yıldız deplasmanında da Kızıl Yıldız koç değişiminden sonra hani bir hamle yapmıştı. Ama bunu skora çok fazla yansıtamadıklarını gördük son bölümde. Mutlaka bu maçta hani bir çıkış, bir kazanma isteyeceklerdir. Galibiyeti daha çok isteyeceklerdir ama ben yakın bir karşılaşma bekliyorum. Bu nedenle deplasman takımının Asvel'in handikaplarda kalabileceğini düşünüyorum. Handikaplı seçeneklerden Asvel değerlendirilebilir.
Gökhan abi, bu zor eşleşme için senin nedir tahminin?
Evet, de benim son dönemde beğendiğim takımlardan bir tanesi. Özellikle evinde kolay kolay kaybetmiyor, bir şekilde savaşıyor, sonuna kadar tutunuyor maça ki en son 2-3 maçı da zaten bu şekilde kazandılar iç sahadaki. Kızılyıldız deplasmanında da aynı çizgide olacaklarını düşünüyorum. Ben de bir şekilde maçın içinde kalacağını düşünüyorum Asvel'in sonuna kadar. O yüzden birazcık handikap alarak Asvel cephesinde kalmayı tercih ediyorum. Toplam sayıda da ben de alt limitten üst seçeneklerini öneriyorum.
Baskonya Žalgiris'te çift maç haftasını tamamlayacağız Ümit abi. Bol skor kokuyor diyebilir miyiz sence?
Yani Zalgiris'in ya işte Baskonya tarafına çok güvenemiyorum o konularda. Baskonya'da çünkü ligin ne yapacağı bilinmeyen ilk takım. Yani sıralama yaparsak ilk olarak Baskonya'yı koyuyoruz.
<laughs> Doğru.
Çünkü harbiden bir hafta bir haftayı tutmuyor.
Evet, doğru valla.
Dolayısıyla Yani Zalgiris'in mesela Valencia deplasmanına giderken tercihimiz handikapta kalacağı yönündeydi.
Çok değişken. Evet.
O nedenle ben hani maç sonunu, o nefes kesen maç sonu biraz rahat izledim. <laughs> Handikap seçeneği bizdeydi. Yine aynı şeyi deneyeceğim. Hani handikaplı seçenekten Zalgiris'i önereceğim. Sinem tabii kuponunu hatırlattığım için kusura bakma ama ben yine Zalgiris handikapta kalır diyorum.
<laughs>
Kaybetse dahi, çünkü kazanma ihtimali de var bu takımın.
Gökhan abi, senin nedir tercihin?
Evet, Zalgiris son dönemde onlar da çok kritik galibiyetler aldılar. Bence haddini aştığını düşünüyorum <laughs> Zalgiris'in.
<laughs>
Burada lastik patlayabilir. Ben de şimdi Baskonya'da çünkü Ümit'in de dediği gibi yani aslında standartları çok yukarıda bir takım, potansiyelli bir takım ama bunu yansıtamıyorlar. Çok iniş çıkışlar yaşıyorlar. Ama burada bence biraz daha vidaları sıkarak, biraz da Henry'yi işin içine sokarak ki son maçlarda gördüğüm kadarıyla çok biraz bu liderlik özelliğini kaybetmiş görüntüde. Bence bunu tekrar kazandırmak için onu da force edecektir koç Ivanovic. Ben yine aynı fikirdeyim ama şunu da söyleyeyim. Zalgiris'e handikapsız bırakmam. <laughs> Bir 3-5 handikap alarak Zalgiris cephesinde kalmayı tavsiye edeceğim. Ama Baskonya'nın bir reaksiyon vereceğini, kazanabileceğini de düşünüyorum. Hani çok az bir farkla bunu gerçekleştirebilirler. Belki bu akşam son anda Zalgiris kaybedebilir. Öyle diyeyim.
Çok teşekkürler değerli yorumlarınız için o halde.
Toplam sayıda da evet, toplam sayıda da ben de üstteyim. Alt limitten üstteyim.
Alt limitten üst.
Pardon, seni böldüm ama. <laughs> Evet.
Yok, ne demek Ümit abi, Gökhan abi çok teşekkürler değerli yorumlarınız için.
<laughs>
Ben Valencia bölümünde kaldığım için biraz üzgünüm hala.
Tamam. Okeydir.
Biraz daha dikkatli kuponlarda bu hafta artık şans diliyoruz izleyicilerimize. Çift maç haftasında sonuçlar her şeye gebe ama yine de mücadelelerde özellikle Ümit abi ve Gökhan abinin yorumlarında ki isabet gerçekten güzeldi. İnşallah bu haftada bu isabetlerle tamamlarız ve çift maç haftasını kazasız belasız atlatırız diyorum. Hızlı hücumu noktalıyoruz efendim. Herkese kuponlarında bol şanslar. Hoşça kalın.
Bol şanslar.
Bol şans.